Çekek alanlarını seviyorum. Pervanelerin güzelliği.
San Odesi elli dört bak salmalarına bak.
Evet, upuzun. <laughs>
Sesine bak.
Bak şunda da var. İki tane. Bakıma gelmiş. Çekek alanını geziyorum da. Şeyleri.
Baş parmağında.
<laughs> Evet. Çapaları, zincirleri.
Cinque.
Lösenk.
Rüzgar durdu, bir çıkalım mı makta ya?
Olabilir.
Akşam suyuna.
Olabilir. Bunun solungaçları var. Bu ne böyle?
Ya işte
Denge sağlamak için mi? Başka hiçbir teknede görmedim.
Didim'deki sisteme benziyor.
<laughs> Şirokko. Mega. Mega dünya. Hava çok fena hakikaten. Baksana kıyıdan.
Marinamız.
Ama çok güzel sabah yürüyüşü. Buralar bomboş. Böyle görünce çok hüzünlü geliyor. Yazın cıvıl cıvıl. Şu an tabii bomboş. Bu hali de çok güzel. Hiç teknede kalmamış. Normalde burada bir sürü gezi tekneleri olurdu. Denizi göremezdiniz bu kadar yakından. Şu an deniz de çok güzel gözüküyor. Evde kuşlarım var. Onlara birazcık kalamar kemiği arıyorum.
Böyle genelde buraya vuruyor ama bakalım bulabilecek miyim? Bakın arkadaşlar, çok ilginç bir şeye denk geldim. Bu Yunanistan'dan gelmiş. Görüyor musunuz? <laughs> Denizden dalgalarla Yunanistan'dan gelen peynir poşeti. Maalesef kalamar kemiği bulamadım. Yolun sonuna kadar geldim. Ne ararsanız var. Çöp, poşetler, şişeler, ambalajlar ama kalamar kemiği yok. Bu ne? Sünger gibi bir şey bu. Yani her türlü böyle değişik şeyler var. Şu gördüğünüz şemsiye çapa diye geçiyor. Aslında bizim teknemizin çok güzel krom bir çapası var. Şu an onu şurada saklıyoruz. Şöyle şeyin altında derinliklerde kaldı. <laughs> Bunu balıkçılıkta çok derin seksen metrelere gidiyoruz. Tabii orada atamadığımız için güzel olan e, krom çapamızı hem tehlikeli kalabilir, takılabilir. Hem de altmış metre zinciri var. altmış metre zinciri olduğu için yetmiyor dolayısıyla. Biz de böyle bir çözüm bulduk. Yani takılsa kaybolsa da çok canımız yanmaz diye düşündük. Böyle bir çözümümüz var. Şimdi bunu ben ördüm. Size göstereyim. Şöyle. Diğer tarafında aslında daha güzel bir örgü yaptım ama bu birazcık daha şey oldu. Bunu e, şurasında zincirden, yani sonra zincir geldiği için şurasında bunu kullanabiliriz ama diğer tarafında şimdi onu göstereyim. Eğer bakın şimdi burasını şöyle ördüm. Burasını daha güzel ördüm. Burasını örerken direkt aynı şekilde devam etmesi gerekiyor ki zincir ırgat bunu toplayabilsin. Eğer bu, bu gibi bir bağlantı koysaydım, şunun gibi bir bağlantı koysaydım, ırgat burada geldiğinde tıka, takılırdı ve devam edemezdi. Böyle bir bağlantı yaptığım için on iki milimlik üç kollu böyle bir halatı bu ırgatlar gayet güzel bir şekilde sarıyor. Tabii size biraz destek olmanız gerekiyor. Yani balıkçılıkta böyle bir şey kullanabilirsiniz. Tabii yazın koylara gidildiğinde diğer çapa çok daha sağlıklı, çok daha rahat. Kullanımı da çok rahat. Buradaki bakın kuşu görüyor musunuz? Ay geldi. Bizim halata kondu. Bakın görüyor musunuz? O kadar güzel ki bir sesleri var. Bunun adı ne? Kimisi sığırcık diyor. Ben bu kuşun ismini bilmiyorum. Bilen olursa lütfen yorumlara yazsın. Bakın. <laughs> Çok güzeller ya. İki, iki taneler böyle birlikte geziyorlar. İnanılmaz güzeller.
Evet, teknede kahvaltı. Şu bahsettiğim tofu, sürmelik peynir. Şöyle daha önceden hazırladığım tahin, keçi boynuzu özü, salatalık, yeşillik ve gevrek.
Afiyet olsun yani.
<laughs> Baba hangi oltayı Kendime çok güzel bir su yapacağım.
Bak şimdi yapalım.
Geliyorum babam, geldim.
Neler dikmek?
Gel.
Onu alalım.
Şunu dün almıştım.
Eldivenini al.
İçinde prebiyotik ve B vitaminleri var.
Bak buraya basmak da iyi oldu.
Şöyle koyayım.
Evet, şöyle teknenin önüne geçeyim dedim, sakinlik. <laughs> Yazın buraya minderlerimizi getiriyoruz.
Rahat rahat baktığımızda Gökhan
Ama şu an artık havalar yeni e, güzelleşmeye başladığı için yeni yeni getiririz. Kışın burada kullanmıyoruz çünkü çok fazla tuz oluyor denizde.
yakışısı yapalım. Ama
Evet, içeceğimi yaptım. Şöyle. İçinde şu an salatalık, nane. Bir de o hafif meyve aroması olan bir dünden kalan içeceğin devamı var. Şöyle bir keyif yapalım. Evet, babam makinen hazır olsun trançayı alacağım dedi. Daha oltası tabii burada. <laughs> Daha varmadık.
Trançayı alacağım arkadaşlar. Ya sinarit beş kilodan aşağı aldım.
Bayağı opa. Bayağı bayağı bir dalga var. Fena vuruyor. İlk balığımız.
Duruyor bakalım. Şeyi değiştirdim, kafayı değiştirdim.
Bakalım, çok merak ettim ya.
Kafayı değiştirdim.
Ne taktın ucuna? Ne renk taktın? Hangi tie rubber?
Turuncuyu taktım ama renkten değil o. Esas skörtten.
Hı hı.
Skörtü değiştirmedim. Gittim mi? Gitmedi. Ha çekiyor bak.
Bakalım ne kadarlık, ne boy. Şu an ne kadar ileride şeyin, kamışın?
otuz metre.
otuz metredeyse az kaldı, geliyor. Bakalım ne geliyor.
Ama şey.
Ay neyse, sana çok merak ediyorum.
Bak bekleyelim bakalım şimdi. Çekecek mi bakalım. Bazen tak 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 çekiyor.
E çek. Çok da boşlama.
Ufak bir şey bu.
Ufak gibi mi? Çok da boşlama ya.
Şey büyük ölçü kopar.
Yok, büyük olsa daha çok hissederdim bence ya.
He?
Büyük olsa daha çok hissederdim. Boşlama ya.
Şey büyük ölçü kopar.
Yok, büyük olsa daha çok hissederdim bence ya.
He?
Tamam, siz devam edin.
Tamam.
Çok şey gibi.
Çok merak ediyorum ne gelecek ya.
Artık şey yapmıyor. Zahmet vermiyor.
E o zaman hala var mı ucunda, hissediyor musun?
Herhalde var.
Felaket bir hava. <laughs> Dalgalar inanılmaz yüksek. Resmen zıplayarak gidiyoruz. Ay, havada böyle olduğumuzu hissettiğimiz anlar var. Çok ilginç, uçuyor tekne. Su geliyor mu? Baba, su geliyor mu su?
Hayır.
Deniz.
Oraya bilmiyorum da buraya gelmiyor. Ondan sonra tekrar deniz.
Sıkı tutunalım. Çünkü deniz patlak. Bayağı patlak. Hava da kapadı.
Akşam çıkarsın.
Vallahi basmak zorunda kaldık bayağı. Çünkü dalgadan gidilmiyordu. Çok büyük, evet.
on on beş tane alıyorsun yarın. Ama akşam yağmurda çok fazla olur.
Ha. Ayakta durulmuyor. Düşüyor insan zaten. Bayağı sarsılıyoruz. Hoppa. Oo, içeriye kocaman bir dalga girdi. Oo. Islanacaksın sen. İstersen içeriye gir. Oo. Ha.
Ha, buradan su giriyor.
Şimdi şeyi bile diken çıktı. Menteşe kırıldı.
Görünce bizi öldürecek.
<laughs> Evet. O en sevdiği kızımın sehpası. Orada yemek yiyebiliyor. Boyu yetmiyor masaya. Ay, oo, içerisi fena. Kaçıyoruz şu an. Marinaya kaçıyoruz. İşte günün en güzel saati. Gün batımı. Şöyle marinada bir yürüyüş. Deniz şu an dümdüz oldu. Çok hoşuma gidiyor ama nedense biz çıkınca <laughs> yine bir dalga başlıyor. Çünkü lodos var. İki gün boyunca böyle olacak. Normalde burada kuzeyli rüzgarlar hakim. Güneyden estiği zaman çok dalga yapıyor. Yani direkt açık denizden alıyoruz dalgayı. O yüzden kuzeyli rüzgarları seviyoruz.
O halatları bağlamayı öğretiyorsun. Bak görüyor musun? Denizci bağlarını öğretiyor. İzbarço, camadan, kazık, anale, kropi. Sen en çok hangisini beğeniyorsun? Ben en çok izbarçoyu seviyorum. En baştaki bu. Ama sen kropiyi daha çok sevebilirsin. Bak bu sekiz gibi olan kropi. Bak bu.
Bu mu?
Evet.
Hayır. Bu mu?
İzbarço bu.
Bu ne?
İzbarço yapınca kasa gibi oluyor. Bu camadan. Kolay açılıyor. Kolay açılıyor camadan. Yani kolay açılması için öyle. Normal düğüm yaparken tam tersini yaptın mı camadan oluyor. O izbarço yapmışlar oraya. Evet, izbarço olmuş oraya.